Merhabalar sevgili arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? İnşallah çok iyisinizdir. Şimdi burçlarımıza kaldığımız yerden bakmaya devam. Bu akşamki falımızı yay burçları için bakacağız arkadaşlar. Ekim ayı genel fal yorumu. Zaten bu ayın sonuna kadar da Ekim ayına hazırlanmış olacak. Bütün burçlar bitmiş olacak. Hepsine arka arkaya bakmaya devam edeceğim her iki kanalımda da. Hepinize ilginizden dolayı çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız. Elleriniz dert görmesin inşallah. İki kanalımda gitgide büyüyor. Sonsuz teşekkürler hepinize. Sağ olun, var olun. Lütfen her zaman söylediğim gibi videolarımızı izledikten sonra beğenmeyi, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Düşünceleriniz benim için çok önemli gerçekten. Şimdi hiç vakit kaybetmeden hemen Yay burcuna bakmaya başlayalım. Bakalım Yay burcu Ekim ayında neler yaşayacak? Evet. Bu fincanımızın içi arkadaşlarım. Evet. Birinizi arkanıza almışsınız arkadaşlar. Arkanızda bırakmışsınız ve yolunuza devam etme kararı almışsınız sevgili yay burçları. Fakat bu arkanızda bıraktığınız kişi sizin daha önce sevdiğiniz ve her zaman da biraz da olsun kalbinizde bir yeri olacak olan kişiyi bir hatasından dolayı geride bırakmışsınız. Aslında şöyle gözünün hiç yaşına bakmayıp geride bırakmışsınız. Arkanızda kalmış, siz kendi yolunuza bakmayı tercih etmişsiniz. Ve sizin o kadar farklı, o kadar güzel düşünceleriniz var ki kendinizle ilgili. Bunlar o kişiye aykırı gelmiş. Fazla gelmiş. Ve o yüzden bu kişiyi geride bırakıyorsunuz artık. Kendi önünüze bakıyorsunuz. Bu kişi her kim ise sevgili yay burçları. Yani çok güzel böyle büyük bir kuş çıkmış. Bakın şöyle ilginç olan bir şey var. İki tane büyük kuş, kocaman büyük kuş üst üste çıkmış. O ortadaki büyük kuşun sırtında bir tane horoz çıkmış ve onun üstünde bir tane daha büyük kuş çıkmış ve gagasına sizin kafanızı böyle gagalıyor arkadaşlar. Didik didik yapıyor. Bu şu olabilir. Arka arkaya gelen nasipleri geri tepmiş olabilirsiniz. Şu anda hayatınızda herhangi birisi varsa ve memnun değilseniz, mutlu değilseniz, sizin hayatınıza başka birileri girmek üzereyken ya da buna aracı olan kişiler var ise sevgili yay burçları, siz kendi ayağınıza gelen nasibi reddetmişsiniz, tepmişsiniz. Ve bir kadın sizin hanenizin içinden sürekli sizin kafanızın yanında sizi didik didik yapıyor.
Konuşmalarıyla ne kadar güzel bir nasibi kaçırdığınızı, işte şu anda bulunduğunuz kişiyle mutlu olmadığınızı ima eder gibisine sürekli sürekli aynı şeyleri konuşuyor. Aynı şeyleri dönüp dolaşıp konuşuyor. O kadar büyük bir nasip kaçırmış demeyelim de belki hala sizin elinizdedir o fırsat diye düşünüyorum. Kaçırmış demeyelim, belki yakalarsınız. Çünkü bu ikinci dediğim büyük kuşun üstünde bir tane de horoz var. Sizin adağınız olabilir. Hanenizden birisinin sizinle ilgili adağı olabilir. Bununla ilgili zaten ferahlı bir haber gelecek ailenin içine. O ayrı bir konu. Fakat bu haber siz olmadığınız bir zamanda gelecek. Bu haber gelecek, 2-3 gün sonra siz duyacaksınız bu haberi. Olumlu mu yaklaşırsınız, olumsuz mu? Orası sizin bileceğiniz iş sevgili yay burçları. Ama ben olumlu olmayacak diye düşünüyorum. Şu anda kalben başkasına bağlı görüyorum sizi. Başkasına duygularınız akışkan şu anda. Sevgili yay burçları. Ve iki kişi, hemen hemen iki kişi aynı boylarda, iki insan çıkmış. Bunun karşısında da bir tane adam. Saçları böyle kıvırcık, gür saçlı. Böyle boynu ince, zayıf bir adam ama bu. Hemen hemen o da sizlerin boylarınızda. Bu kişi sizin yolunuzu kesecek arkadaşlar. İki tane bayan giderken bir tane erkek sizin yolunuzu kesecek. Bu kişi sizin o arkanızdaki dediğim kişinin tanıdığı birisi. Bunların aralarında halledemediği bazı konular var. Tabii ki normal olarak tartışmanın içinde siz de kaynayacaksınız. Büyük bir tartışma orada sizi bekliyor. Gideceğiniz bir yerde, bir mekanda olabilir ya da o mekanın kapısında olabilir. Böyle bir yerde bir tartışma bekliyor. Çünkü o kişi sizin arkanıza saklanmış. Muhtemelen onun tanıdığı diye düşünüyorum. Sevgili yay burçları. Kalbinizde böyle kocaman S harfi çıkmış. M harfi çıkmış. O kadar güzel harfler çıkmış ki S, M, N harfi çıkmış. Ve onun yanında da bir halka, bir yüzük. Onun üstüne de kocaman bir sıkıntı oturmuş. Olacak olan bir işiniz engellenmiş arkadaşlar. Nişan, söz, isteme gibi olaylarınız varsa bu olaylar engellenmiş sizin. Ve karşı tarafın ailesi yüzünden demeyeceğim, ailesine yakın birisi yüzünden. Amca karısı olabilir, hala karısı, hala kocası olabilir, dayısı olabilir. Hepsi olabilir arkadaşlar. Bir akrabasından dolayı bu işiniz engellenmiş. Yani siz kendi kendinize konuşmuşsunuz. Tam ailelere söyleyeceğiniz zaman da Karşı tarafın ailesine yakın bir akrabasından bir mide bulandırıcı diyeceğim. Bir laflar söylenmiş. O yüzden şu anda sizin durumunuz askıya. Belki de siz bu haberi bekliyordunuz ama bu haber o kişi yüzünden engellenmiş. Şu anda sanki böyle bir araştırmaya, bir düşünme aşamasına girmiş bu kişiler. Öyle söyleyeyim. Bir ağaç çıkmış. Ağacın dibinde sizi görüyorum. Oturuyorsunuz. Hesap kitap yapıyorsunuz. Elinizde bir kağıt, bir kalem. Tek tek yazıyorsunuz. Şu şuraya verilecek, bu buraya verilecek ve görüyorsunuz ki sonucu yetmiyor yaptığınız harcamalara. Bu yüzden çare olmadığını düşünüyorsunuz. Yani hani hiç yoktan iyidir diyorsunuz. İşsiz gezmektense diyorsunuz. En azından ufak tefek borçlarımı kapatabiliyorum diyorsunuz. Ama önünüze sizin ayağınıza kadar öyle bir fırsat gelecek ki. Size gelecek bu fırsat. Birebir sizinle görüşme olacak. Bu 2 hafta içinde olur diye düşünüyorum arkadaşlar. İş ile ilgili bir görüşme sizin ayağınıza kadar gelecek bu fırsat. Siz de bunu geri tepmeyeceksiniz. Çünkü şu anda eskisinden daha çok paraya ihtiyacınız var. Bu paraya ihtiyacınız olduğu için bu iş teklifi size gayet makul, makul gelecek arkadaşlar sevgili yay burçları. Eğer arabanız varsa arkadaşlar arabanızla ilgili bir sıkıntınız var. Lastikleriyle ilgili bir problem olabilir, çıkacak. Ya da ufak bir toslama diğer arabaya ya da yan tarafında çizikler olabilir arabanın. Bunlardan üçünün birini yaşayacaksınız arabanızla ilgili. Canınız sıkılacak mı? Sıkılacak. Çünkü tam böyle sabah işe giderken o manzarayı göreceğiniz için birazcık tuhaf olacak. Tam böyle uyku sersemi, sabah daha uyanamamışken onu gördüğünüz zaman ya yani olan olacak artık, söyleneceksiniz ama yapacak bir şey yok. Ama bu işin peşini bırakmayacaksınız. Birebir bunu yaşamayacaksınız ama o arabayı o halde gördüğünüz zaman inanın çok sinirleneceksiniz. Ama peşini bırakmayacaksınız. Bunu kimin yaptığını da etrafta muhakkak ki kameralar vardır. Ben bulacaksınız diye düşünüyorum. Çünkü kim hatasını yaptıysa düzeltmeli arkadaşlar. Evet. Hanenin içinde iki kişi, bir masa, balkon gibi bir yerde böyle çiçek saksıları var arkadaşlar. Balkonda çiçek saksıları var. İki tane kişi aynı masada oturmuşlar. Bir şeyler içiyorlar. Ellerinde bardakları var. Fakat ansızın karşınızdaki kişi bardağı yere fırlatacak arkadaşlar. Sizinle ilgili değil. O an düşündükleriyle ilgili. O şu anda o kadar ruhsal bir bozukluk içine girecek ki son yaşayacaklarından sonra.
Ansızın siz bir korku içinde bir can havliyle şaşıracaksınız. Ne olduğunu anlamaya çalışacaksınız. Bu kişinin tedaviye ihtiyacı olabilir arkadaşlar. Hanenizde diye görüyorum. Belki mesela çok yakın bir arkadaşınızın evine gittiğiniz zaman onun ailesinden birisi de olabilir. Balkonda böyle küçük küçük çiçek saksıları var. Böyle küçük bir masa. Etrafında iki kişi görüyorum. Böyle gittiğiniz sürekli bir yer varsa muhakkak orada yaşayacağınız bir olaydır arkadaşlar bu. Öyle söyleyeyim ama kesinlikle sakin olmanız lazım. Sakin olmazsanız karşı taraf zaten ruh olarak yerinde olmadığı için biraz daha sıkıntılı durumlar yaratabilir o anda sevgili yay burçları. O yüzden dikkatli, temkinli olmakta fayda var. Evet. Şöyle hanenizin içinde evli olabilirsiniz arkadaşlarım. Nişanlınız olabilir ya da bekar yalnız olabilirsiniz. Şu anda annenizle babanızla yaşıyor olabilirsiniz arkadaşlarım. Birisine gitme diye yalvardınız mı? Birisine gitme ne olur diye arkasından çok ağlayacaksınız. Hanenin içinden birisi gitmek için hazırlanıyor arkadaşlar. Bu gitmek için hazırlandığı yer tamamen kendi adına maddi olarak rahatlama ve kafa toparlama açısından yani çok kısa bir süre diyemeyeceğim ama çok uzun böyle bir yılda değil. Şöyle 4-5 aylığına bir yere gitme düşüncesinde. Valizi hazır ve nazır bekliyor hanenin içinde. Fakat sırtındaki kazak mı tişört mü giydiği yerden tutmuşsunuz. Kesinlikle gitme diyorsunuz. Ve önüne bu kişinin, giden kişinin böyle çok uzun boylu değil, çok kısa boylu da değil bir kadın, hafif böyle toplu, toplu yani toplu, bayağı birazcık toplu arkadaşlar. Bir kadın geçmiş, o da önüne geçmiş ama bu gidecek arkadaşlar. Hanenin içindeki bu kişi gidecek. Çünkü hazırlanmış, valizi hazır, çalışmak için de gidebilir. Şu anda maddi olarak kuvvetlenip gelmeyi de düşünebilir. Yalnız ise bu gidecek olan kişi arkadaşlar o zaman kesin yola açık yani. Kesin yola açık. Şöyle baktığımız zaman zaten bu kişi sanki böyle iki tane sorun yaşamış da o sorunlardan kaçıyor gibi. Bu sorunlar o kaçtığı sürece devam edecek arkadaşlar arkasından gelmeye. Ne zamanki tam çözüme ulaştırana kadar. İnşallah çok böyle sebepsiz bir yere gitmiyordur bu kişi. İnşallah bir sebebi vardır diye düşünüyorum. Sevgili yay burçları. Ekim ayı genel fal yorumuna baktık arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Arka arkaya burçlarımızla devam edeceğiz. Lütfen takipte kalın. Zil sesinizi açmayı unutmayın. Videolarımdan haberdar olmak için tabii ki. Hepinize sonsuz teşekkürler. Hoşça kalın arkadaşlar.